Menteşe Belediyesi ve Türkiye I D G ANLA Network tarafından Konakaltı İskender Alper Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen ANLA Forum etkinliğinde kadınlar iklim krizine karşı birlikte çözüm yolları aradı. Dünya Kafe yöntemiyle yapılan etkinlikte kadınlar iklim değişikliğiyle ilgili deneyimlerini, duygularını ve içsel yolculuklarını paylaştı. ANLA Forum Türkiye temsilcisi Elif Kuş Saillard, etkinliğin kadınların iklim değişikliğiyle ilgili yaşadıkları deneyimleri ve duyguları paylaşarak bu küresel krizi kendi yaşamları ve toplulukları bağlamında nasıl anlamlandırdıklarını keşfetmelerine imkan sağladığını belirtti. Ortaya çıkan fikirlerin ve duyguların yerel düzeyde sürdürülebilir çözümler geliştirmek için güçlü bir zemin oluşturacağını vurgulayan Saillard, ANLA Forum ve Dünya Kafe yöntemi hakkında katılımcılara bilgi verdi.